Bu videoya başlamadan önce teşekkür etmek istediğim iki kişi var. Birincisi Gizem, ikincisi Kutay. Ee, ikisi de burada yaşıyor ve şurada verdiğim, bu videoda vereceğim bilgilerin büyük kısmını e, onlardan aldım. E, buradan kendilerine teşekkür ederim. Gastroşef'ten hepinize merhaba. Antwerp'ten ilk vlogum ve de şu anda merkez binaya doğru gidiyorum. Merkez tren istasyonuna gidiyorum. Ay, İnşallah duyuluyordur sesim. Şu anda kendime bir bisiklet kiraladım aylık olarak. Onunla birlikte etrafı geziyorum. Çünkü burada her yere bisikletle gidebiliyorsunuz. Şimdi merkeze doğru gidiyorum. Şimdi direkt uçuş çok fazla bu tarafa yok. Antwerp'e yok. O yüzden gelirseniz e, geleceğiniz yer trenle burası olacak. Central Station dedikleri yer. Ve çoğu şey de burada aslında. Buradan her yere geçebiliyorsunuz, gidebiliyorsunuz. Ee, birazdan içeriye de gireceğim. İçeriği de göstereceğim. Central İstasyonunun içerisindeyim. Burası gördüğünüz gibi çok heybetli, büyük bir yer. Ee, Kral bin sekiz yüz altmış beş yılında demiş ki yani bu halk daha iyiye layık. O yüzden e, burayı inşa ettirmiş. Burada biletlerinizi alabiliyorsunuz. Şöyle buraya gelip e, İngilizce seçin. Burada nereye gitmek istiyorsanız yapabiliyorsunuz. Hafta sonu ticket'ı var. Genç paketi var eğer yirmi altı yaş ve altındaysanız. Standart diyelim. Buradan Brüksel'e gidebiliyorsunuz. Brüksel Havalimanı'na gidebiliyorsunuz. Mechelen başka bir şehir ve diğer farklı şehirler var. Ama asıl farklı Avrupa şehirlerine gitmek istiyorsanız Brüksel. Ee, Brüksel diye basıp next dediğinizde ikinci sınıf, birinci sınıf var. Yani birinci sınıf çok bir şey fark etmiyor anladığım kadarıyla. Ee, gidiş dönüş alabiliyorsunuz. Tek yön alabilirsiniz. Kaç kişiyseniz bu ileriye bastığınızda o aa, yedi yetmiş. Evet, ben on iki euroydu. Acaba neye göre değişiyor? Ben on iki euroya gelmiştim. Burada şu an yedi yetmiş. İşte bisikletiniz vardır, onu götüreceksinizdir vesaire. Bunları ekleyebiliyorsunuz. Ee, bu tarz şeyleri yapabilirsiniz. Sonra ödemeyi yapıyorsunuz. Maalesef cash yok demiş burada. Ama cash geçen çalışan yerler varsa oraya bozuklukla atabilirsiniz. Şu arkamda görmüş olduğunuz sokakta çok fazla e, elmas satan yer var. İşte tek taş, tek taş yüzük vesaire buralardan alıyor. Antwerp bu konuda e, ticarette en yüksek olan bölge. Ve büyük ihtimal çok çok zengin bir bölge. E, yani Brüksel'den sonra sanırım ikinci büyük şehri. E, ama büyük bir zenginlik var. E, büyük gelirin çoğu da buradan karşılanıyor diye e, söylediler bana.
Bu tarafa doğru da bir gün giderim. Orayı da size gösteririm. Ee, değişik e, Yahudi bölgelerinin olduğu yer. Eğer Netflix'te Unorthodox dizisini izlediyseniz orada göreceksinizdir. Oradaki yaşayan Yahudileri. Burada da çok fazla e, o Yahudileri görebilirsiniz. E, çok ilginç. Bir de e, yani normalde karşılaşmayacak iki etnik grup burada gayet rahat bir şekilde yaşıyor. Yani hem Müslüman bir topluluk var hem de Yahudi bir topluluk var. Burada barış içinde yaşıyorlar. Niye başka yerde yaşayamıyorlar? Ben bunu anlayamıyorum. Şimdi diyelim ki buraya kısa süreli geldiniz ee, ve bisiklet gerçekten çok hayat kurtaran bir şey burada. Kısa süreli geldiyseniz eğer şu velolar var. Bu veloyu kullanabilirsiniz. Yani böyle beş yüz metrede bir bunların istasyonları var. Ee, İstanbul'da yaşayanlar, Antalya'da yaşayanlar, oralarda var, belediyenin var. Bu da aynı mantık aslında. Biniyorsunuz, diğer istasyonda bırakıyorsunuz. E, İstasyon sıklığı çok fazla olduğu için de e, çok fazla bir problem yaşamıyorsunuz. Eğer uzun süre buraya gelecekseniz de Swapfiets denilen bir uygulama var. E, onda da aylık yirmi euro veriyorsunuz ve de yirmi euro boyu, yirmi euro verdikten sonra bir ay boyunca e, kullanabiliyorsunuz. E, ama bir yıl daha fazla uzun kalacaksanız bisiklet alabilirsiniz. Bir de bunun bir yıllık alırsanız çok daha ucuza geliyor diye duydum. Onu da kullanabilirsiniz. E, buralar tabii her şehirde olduğu gibi en turistik bölgelerde gördüğünüz gibi dondurmacılar, işte pizza restoranları vesaire. Buralarda bulabileceğiniz şeyler. Ee, bira seviyorsanız burası gelebileceğiniz en güzel ülkelerden biri. üç yüzden fazla Belçika birası var gördüğünüz gibi. Go'lar Türkiye'de, İstanbul'da var. İşte Martı gibi olan scooterlar var. Kullanabilirsiniz. Ve burada bisiklet gerçekten her şey. Ee, yollar çok düz. Her yere bisikletle gidebiliyorsunuz. Bu sokakta da alışveriş yapabileceğiniz yerler var. Sokağın adı cadde daha doğrusu. Yani burayı ben ilk geldiğimde dedim abi burası buranın İstiklal Caddesi diye. İşte Jack and Jones, Only, H and M vesaire bunları bulabildiğiniz yerler burası. Dediğim gibi şu velolarda çok sık aralıklarla burada mevcut. Antwerp aynı zamanda Anton van Dyck, böyle mi okunuyor bilmiyorum. Ee, buranın memleketi, burada doğmuş. Onun memleketi burası. Ee, kendisi çok ünlü bir ressam. Hatta bir renge de e, ismini verdiği söyleniyor. Ve çok fazla e, burada da eserlerini bulmak mümkün. Grote Market'e doğru ilerliyorum.
Ee, büyük ihtimalle bu vlogu ikiye de bölebilirim. Bir de kalabilir ama Central'dan başladık. Ee, orayı gezdik. Central'ın çevresinde ne var ne yok. Nasıl ulaşımı sağlarsınız, bisiklet konusundan biraz bahsettik. Biraz da buralarda neler var neler yok. Bu İstiklal'e benzettiğim caddeyi gösterdim. Ee, Grote Markt'ta market herhalde. Ee, orada da restoranlar, turistik bir alan. Burada göstermek istediğim bir yer vardı ama pazar olduğu için kapalı. Ee, oraya başka zaman tekrar geleceğim. Biraz Belçika'dan bahsedeyim. Yani buraya Antwerp'e gelmek için Brüksel'e geldim. Brüksel'de daha büyük bir yer. Yani sadece havalimanı ve metroyu gördüm ama yani orada bir şeyi hissettim. Burada çok farklı birkaç dil konuşuluyor. Orada görevli olan kişiler Fransızca konuşuyor. Polis e, Dutch, Flamanca konuşuyor. Fle- Flemenkçe hangisi bilmiyorum. Flemenkçe de diyorlar. Flamanca da diyorlar. E, farklı farklı diller konuşuluyor. Öyle olduğu için de biraz bir garip geldi. Sonra baktığımda ülke farklı bölgelerden oluşuyor. Ve bu farklı bölgelerin kendine ait meclisi, kendine ait kanunları vesaire var. Bir ara hatırlarsınız Belçika'da hükümet kurulamadı, edemedi. Aslında kendi içlerinde çok farklılar. Ben şu an kuzey bölgesindeyim. Antwerp, Hollanda'ya yakın. Flamanca konuşuluyor. Güneye doğru gittiğinizde Fransa'ya yakın Fransızca konuşuluyor. Ee, bir küçük bölgede de Almanca konuşuluyormuş. Biraz değişik. Ee, yani bir yıl Sydney'de yaşadım. Orada görmediğim kadar çok burada etnik grup gördüm. Ee, çok daha farklı insanlar var. Ben diyordum ki kendime, yani Sydney'de yaşadın, farklı kişilere alışkınsın da şu an biraz garip geliyor. Daha bir hafta bile olmadı zaten ama bakalım. Şimdi burada çok fazla e, şu el heykelini görebilirsiniz. Bu elin şöyle bir anlamı var. Şehrin isminin nereden geldiği de buradan. Bir efsaneden geliyor. Burada bir nehir var. Nehrin adını daha bilmiyorum, öğrenemedim. Ee, ve bu nehirde yaşayan bir dev varmış. Antigone diye. Ee, ve bu dev geçen işte ticaret gemilerinden para topluyormuş. Ee, eğer para vermezse de elini kesiyormuş para vermeyen kişilerin.
E, ve de bir kahraman geliyor, bu devin elini kesiyor ve onu öldürüyor. E, daha sonra bu eli fırlatıp atıyor. E, şehrin adı da buradan geliyor. Yani Antwerpen el fırlatan demek anlamındaymış. E, şurada da böyle el heykellerini görebilirsiniz. Bir de bu gideceğimiz Grote Markt'ta eli fırlatan bir e, kahraman ve alttaki canavarın olduğu bir heykel de var. Şimdi buraya okumaya ya da Erasmus'a vesaire bir şey geldiğinizde daha uzun süre kalacaksanız e, önerdiğim şu telefon sim kartı alabileceğiniz yer Base diye bir yer. E, burada on beş euro verdiğinizde ilk ay hediye gibi bir şey oluyor. Ve de on beş euroya dört euro, dört gigabaytlık bir paket veriyor size. Ee, şehrin içerisinde bu merkezde var internet ama çok fazla değil. İşte orada bir Starbucks da var. Orayı da kullanabilirsiniz internet için. Yani turist olarak geldiğinizde orada bağlanın, haritayı indirin, sonra gezin, takılın. Ee, dediğim gibi on beş euro veriyorsunuz, dört gigabayt veriyor. Sonra sizin hesabınıza on beş giga, on beş euro daha tanımlanıyor. Daha sonraki bir ay sonra tekrardan yapabiliyorsunuz. Yani on beş euroya iki aylık dörder gigabayt internet alabiliyorsunuz. Bu gördüğünüz yerde Meryem Ana Katedrali. E, Grote Markt'ın orada şöyle uzaktan bir görüntüsü. E, tadilat görüyor. Böyle yarısı kapalı. E, ama oraya gideceğiz. Bir de orada bir heykel var. Onun acıklı bir hikayesi var. E, biraz da ondan bahsedeceğim size. Grote Markt'e giderken, Markt artık bilmiyorum, özür dilerim Felemenkçem için, Flamancam için artık neyse <laughs> e, doğru telaffuz etmiyor da olabilirim. Giderken karşınıza böyle çok fazla restoran, e, yemek yeri bunlar çıkacak. E, hatta burada içeride bir yerde bir meyhane bile var. Ama Antwerp'e gelip de meyhaneye gitmek istiyorsanız da siz bilirsiniz. Ama uzun süre burada kalacaksanız güzel bir seçenek olabilir. Şimdi burada köpek ve çocuğun birlikte yattığını görüyorsunuz. Bu aslında bir kitapta da geçiyormuş. Dog of Flanders. Flanders'ın köpeği diye. Ee, hüzünlü bir hikayesi var. Bu köpek ve çocuk sürekli birlikte geziyorlarmış ve e, katedrale de geliyorlar. Şu katedralle Ve katedrale de geliyorlarmış. Bir e, Noel günü kapıyı kapatıp e, onlar dışarıda kaldığı için burada e, öldüğü söyleniyor. Katedralin içinde de Rubens'in e, heykelleri, işte çalışmaları varmış. Çocuk da gelip ona bakıyormuş. Böyle bir hikaye var. İkinci bir versiyonunu da duydum. İkinci versiyonu da şuymuş. E, bu çocuk öğrenciymiş ve sürekli resim yapıyormuş. Ve bir yarışmaya katılmış. Güzel yapmasına rağmen işte fakir olduğu için zengin olan birinin e, bu kazandığını ve sürekli buraya gidip gelip e, neden böyle olduğunu, o arada da Rubens'in çalışmalarına baktığı söyleniyor. Ve bir gün gene burada e, soğukta dışarıda öldüğü söyleniyor. Biraz üzücü bir hikaye. Burada gelip çoluk çocuk üstüne çıkıyor, gidiyor, geliyor ama üzücü. Burada dediğim gibi Grote Markt. Şöyle etrafı da hemen dönüp gösterelim. Bu bahsettiğim hikayedeki heykel de bu. Küçük kahramanımız canavarın elini kesmiş, fırlatıyor. Bunu gelip başka bir gün tekrar çekerim çünkü burada böyle bir şey yapmışlar. Etkinlik. Canavar da şurada aşağıda altta yatıyor. Şurada da kale var. Bu kalenin orada bu olaylar gerçekleşiyor. Grote Markt'ta da bu videonun ikinci bölümünü bitirelim. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Kanala şuralardan bir yerden abone olabilirsiniz. Bu videoda kanalı bulduysanız bunun bir birinci bölümü de var. Onu da şuraya bir yere koyacağım. Buradan onu da izleyebilirsiniz. Ee, kanalı abone olmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize lezzetli günler dilerim.